Live or die. Make your choice.
Oo. Eşkenar dörtgen var. X var. üç, bir, üç var. Öyle bir hareket yapmalıyım ki soru çözülmeli. Ve düşünüyorum. Ne yaptım biliyor musunuz? üç, dört, beş geldi. Peki ne işime yarayacak? İzleyin. Ne oldu? Bu bir paralel kenar da aynı zamanda. Birbirini ortalar ve burada eşkenar dörtgen ikizkenar olduğu için tabanı iki bölü için nasıl iner? Dik kesişir. Ve şurası da dik olduğu için şurada da ikizkenar gelir mi dikilip ikiye böldüğünden? Ve beş ise burası da kaç gelecektir? beş gelecek.